Hatay'da yaşayan yirmi yaşındaki Emre Yüksek enkaz altında iki gün kalarak bacaklarını kaybetmişti. Depremzede gencin şimdiki dileği ise gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir protezle yürüyebilmek. Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat depremlerinde Hatay'da yirmi beş bine yakın insan vefat etmiş, binlerce insan enkaz altından sağ olarak kurtarılmıştı. Depreme Defne ilçesi Elektrik Mahallesi'nde yakalanan yirmi yaşındaki Emre Yüksek enkaz altından iki gün sonra kurtarılmıştı. Enkaz altında kurtarılma anı cep telefonu kamerasına yansıyan Yüksek, tedavi sürecinde iki bacağını kaybetmiş ve protez bacak takılmıştı. Takılan protezlerle ayağa kalkmakta güçlük çeken Yüksek'in hayali ise sekiz yüz elli bin T L değerindeki protezlere kavuşarak yeniden yürüyebilmek.
altı Şubat günü ben uyuyordum. Uykumdan uyandım. O gün arkadaşımgilde kalmıştım. Arkadaşımı kaldırdım, uyandırdım. Arkadaşım kalkıp ışığı açtı. Deprem olduğunu fark etti. Bina yıkılırken de ben de çıktığım odanın duvarına kendimi attım. Deprem oldu ve zaten ben e, uyandığımda da etrafımda bir sürü e, enkaz yığıntısı vardı. Kimsenin de sesi çıkmıyordu. Çıkmak için çabaladım. Ayağımın üstünde beton olduğunu gördüm. Ayağımın üstündeki betonları görünce hani insan e, gördüğü zaman daha çok panik yapıyor normal olarak. O an ben daha çok panik yaptım. Ben iki gün boyunca kaldım. İkinci, e, ikinci günün ortasında yanlış hatırlamıyorsam bizimkiler geldi ve beni buldu. Ayaklarım o şekilde kesildi. Hastanede de iki buçuk ay bir tedavi gördüm. Ve, e, protezi yaptırdığı zaman bir sıkıntı yoktu. Yürümeyi denedim. İlk başlarda dengem yoktu. Fazla sağlayamıyordum. Değnekle yürüyordum. Ve değnekle yürümeme rağmen düşü, e, düşüyordum. Hani sürekli düşüyordum. Benim diz kapağımda kayma oldu. Ve diz kapağımdaki kayma sonucunda şu anda doktorların dediği şey, eğer protez düzeltilmezse diz kapağını kaybedeceksin ve ayağın hani gidecek. Yeni yapılacak olan protezin fiyatı sekiz yüz elli bin T L. Gerçekten yaşadığım sıkıntı bana yetiyor ve bir daha ayağımın kesilmesi bana gerçekten çok büyük bir acı verecek. Dengemi sağlayabildiğim bir tek sol ayağımdaki diz kapağım var. O da giderse artık tam hani çökmüş duruma geleceğim artık. Çünkü bu psikolojiyi toplamak gerçekten mümkün değil.